Evet Altıbul takipçileri, 1 Temmuz 2024 Pazartesi gününe merhaba. Bursa yarışlarıyla beraberiz. 9 yarışlı bir program var önümüzde. Zevkli mücadelelerin olacağı bir program. Tüm safkanların ayağı düz bassın, kazasız belasız bir gün geçirmeyi diliyoruz. Altılı ailesi olarak siz yarışsevere her zaman doğru tahmin vermeye çalışıyoruz. At yarışıdır bu. At atı geçer. Günümüzdeysek, hissiyatımız yerindeyse neden olmasın diyerek siz yarışsevere dikkat atlarımızı veriyoruz. Birinci koşu 14'te 2400 metre çim şartlı 4-4 ve yukarı Araplar koşusunda. Al Yadigar Onur Yıldız'la ilk safkanımız 55 kilo sikletini değerlendirecek. 7 numaralı Yahya Beygül'ü 52 kilo ile ulan diyoruz artık yeter. Tabela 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 nereye kadar? Tırnağın ucuna geldim. Caner Paso ile beraber bugün bir şans daha verelim bu safkanımıza. 8 numara Adam Prenses 54 kilo ile Nevzat Avcı ile diğer bir safkanımız 2 numara Yürek Star dedikten sonra geçiyoruz ikinci koşuya. İkinci koşu şartlı 4500 çimde 3 yaşlı İngilizlerde. Gravit of Love İşman Çizik'le tekimiz diyoruz. Yanına at yazmak isteyen safkan yazmak isteyen varsa 4 numara Korsat Onur Yıldız'la dedikten sonra geçiyoruz 3. koşuya. 3. koşuda yine şartlı 4-3 yaşlı Araplara mahsus 1300 kumda Zagros Aslanı Mehmet Akyavuz'da diğer bir tekimiz, yanına at yazmak isteyenler ilk startını güzel derecede kazanan Müzeyyen abla Işman Çizik'le şans verdiğimiz bir safkandır. Ama ben Zagros Aslanı'nı tek olarak düşünüyorum. Dördüncü koşuya geldik. Handikap 16 yamak 2500 çim 3 ve Kore İngilizler. İpek Hoca 50 kilo sikletini değerlendirecek. Lora Hanım, Soylu Yağmur, Uygar Bey burası için yeterli. Beşinci koşuya geldik. Şartlı 4 yine. 4 yaşlı Araplara mahsus 1400 çimde. Büyük Menderes 5 numara Nevzat Avcı ile 6 numara Gürsüyüm Işman Çizik'le 10 numara Rümer Bey Onur Öztürk'le 1 numara Kaya Alp Bey Halit Gökçe ile 15 numara Karo Bey'i Caner Paso ile ekürüsüyle beraber değerlendiriyoruz. Geçiyoruz 6. koşuya. 6. koşuda handikap 15 2000 metre çim yarışı. 3 numara Misty Hills, 2 numara Fist at Foot, 4 numara Power Agay, 5 numara Ranch Upton diyoruz. Geldik 7. koşu 1200 meydana. 2 yaşlı İngilizler ama 7 numara Ladrun Jackson, Mertcan Çelik'tir. Tekimizdir. Yanına at yazmak istemiyoruz. Siz tabi tuttuğunuz, inandığınız, güvendiğiniz varsa yazabilirsiniz. 8. koşuya geldik. 1300 çim şartlı 5 dişilere mahsus 3 yaşlı İngilizlerin koşusu. 56 kilo sikletiyle Alves Kuti, Nevzat Avcı, 2 numara Melina Hanım Tokaçoğlu, 1 numara Lady Ram, Bekir Berk Mırık, 9 numara Lady Rosa Mertcan Çelik'le beraber buraya da geçiyoruz. Geldik son ayağa 9. koşuya. Handikap 14 dişilere mahsus 1800 çimde. Nevasta Deniz Camlı 3, 5, 6, 7 ve 17 diyoruz. Herkese ama herkese bol şans. Altılı Bulu takip etmeyi unutmayın. Bursa'dan herkese selamlar, saygılar. Yazdığınız ganyan sağlığınız daim olsun. Altılı Bula beğeni atmayı, yorum yazmayı unutmuyoruz. Herkese güzel bir yarış günü diliyoruz. Bol kazançınız olsun, sağlığınız daim olsun.